Tebrik ederim. Tahmin ettiğimden daha çabuk buldun beni.
Balaban,
Normalde senin buradan eli boş dönmen lazımdı. Yani ben buraya pek gelmem. Zayıf istihbarat. Ama harekete geçtiğini duyunca seni eli boş göndermemek için geldim Arıza.
yanlış bir şey yaparsan adamın ölür.
Evet. Ya artık arada kimse kalmadığına göre daha rahat konuşabiliriz değil mi?
Safir, Bergüzar Hanım'ı uzaklaştır.
Bergüzar Hanım.
Bir dakika, bir dakika. Dur. Al şunu Sıfır. Oku şunu.
Herkesin adı yazıyor. Ölüm listesi.
Ölüm listesi mi?
Kim göndermiş peki? Yazıyor mu?
Balaban'dan sevgilerle.
Konsorsiyumu ölümle tehdit edecek kadar gözü dönmüş. Bulun bu adamı. Derhal. Derhal.
Ay, çok iyi ya.
Ya benim seni öldürmek gibi niyetim yoktu. Ne de sevdiklerini. Olsa yapardım. Ama konuşmak istedim sadece.
Bunu kadınlara saldırmadan önce düşünecektin.
Sen aynı babana benziyorsun. Başta o da böyleydi biliyor musun?
Lafı babama getirmeye çalışma. Ne söylüyorsan söyle hadi.
<laughs> Yok, yok yapamıyorum. Sana bakınca o aklıma geliyor. Baban benden yaş olarak bayağı büyüktü. Ama aslında arkadaşım sayılırdı. Ondan çok şey öğrendim. Çok. Güvenirdim.
Eminim öyledir. Ne diyeceksen onu de hadi.
Bunu sana ispat edecek birçok kanıt bulabilirim. Ama şu an hala yaşıyorsan bunun tek sebebi babanın hatırı. Sen de öyle olabilirsin. Baban gibi dostum olabilirsin.
Karşılığında ne istiyorsun peki?
İhtiyara karşı birlikte hareket etmek.
Ben masanın kılıcıyım. İhtiyara karşı durmak demek, masaya karşı durmak demek.
Belki de masanın ihtiyardan kurtulma zamanı gelmiştir. Onun gölgesinde hiçbir şey yeşermez. Sadece karanlığa gömülür. Ama şöyle bir çekilse, ha, devrilse, Masaya güneş doğacak belki.
Sen misin o güneş? Ha? Yoksa güneş arkanda falan mı ha?
Tamam tamam sen bir teklifimi düşün. Ama evde düşün, burada düşünme yani sevdiklerin yanında. Ha bu arada babanı da düşün. Acaba zamanında neden benim yanımda yer aldı? Onu da düşün.
Gerçekten babanı tanıyor olabilir mi yoksa bizi mi yemliyor?
Ferit bir dur civanım, mevzu o değil. Önce bir konuşalım bakalım.
Konuşacak bir şey yok abi. Bu adama güven olmaz.
Elbette olmaz. Ama bir düşün bakayım, ihtiyara güven olur mu?
Hasan abi doğru söylüyor. Sonuçta onun da ne olduğu belli değil.
Ben artık kimseye güvenmiyorum, merak etmeyin. Yarın karar vereceğim.
Abi benim kafama bir şey takıldı. Sen bugün çok sessizdin. Ya Bergüzar Hanım böyle esti, gürledi. Senin gıkın dahi çıkmadı.
Evvelden ziyaretime geldi biraz.